Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ee, sizi sevgiyle kucaklıyorum burada. Ee, ve e, sevgiler gönderiyorum açıkçası buradan size. Ee, Katıl butonumu detaylı fallardan yararlanmak isterseniz katıl butonumu tıklayın. E, detaylı fallardan yararlanmak istemezseniz e, abone olun e, diyebilirim. E, burası bir kolektif bakımdır. Bunu tekrar hatırlatıyorum. Burada tam zaman tam bir e, şey veremiyoruz açıkçası burada net tarih. Ama e, şu anda e, bütün burçlara kolektif olduğu için de kişisel bakım olduğu için de uyan kısımlarını alabilirsiniz e, diyebiliyorum burada. Ve şimdi e, Koç burcuyla e, e, burçlara, kahvede burçlara başlıyoruz. E, kahve falıyla ve Koç burcumuzla devam edeceğiz. E, merak ediyoruz. Bakalım e, başlarken e, enerjinize bakalım, güncel enerjinize bir kıskançlık enerjisi geldi. Bu sizin kıskançlık enerjisinde olduğunuzu gösteriyor Koç burçları, ama siz de kıskanılabilirsiniz burada. İmrenilen, kıskanılan siz olabilirsiniz. Başarılarınız çekilmeyebilir. Bir kıskançlık enerjisi var üstünüzde. Ve bu durum sebebiyle sevdiklerinizle problemler yaşama e, durumunuz çok fazla gözüküyor. Bakın kıskançlık enerjisi kartınızı gösterdim burada. E, ve e, kalemimi alayım şuradan. Evet, uğurlu kalemim benim bu. E, Gördüğünüz gibi bir kıskançlık enerjisi var burada e, ve bu enerjiyle başladık. E, kartınızı buraya koyuyorum. E, bu enerjiyle başladık koçlar e, ve e, kahveyle devam ediyorum. E, kahveyle devam ettikten sonra kahvenin sonunda enerjinizin nasıl geliştiğine de bakacağız burada. Bir bakalım bakalım. Evet, açıyorum. Koçlar bayağı yapışmış falınız. Şöyle, şöyle söyleyeyim. Bütün dileklerinizin kabul olacağı bir Mart ayı var sizde. Ee, e, burada. Çünkü e, biliyorsunuz ki e, Dolunay aşk demek ve e, toprak burçlarına e, geçiyor. Başak burçlarına geçiyor. Ya böyle bir enerji var açıkçası burada. E, ve şöyle söyleyeyim.
Mart ayı sizin için uğurlu bir ay, dikkat çekeceğiniz bir ay ve kıskançlıklara gelebileceğiniz bir ay ve bazılarına karşı da belki sevdiğinize karşı kıskançlıklar çıkabilir ortaya. Buna dikkat edin çünkü bu sizi bağlayabilir. Açıkçası sorunlara yol açabilir diye düşünüyorum burada. Bakın çok fazla akıl karışıklığı var şu anda. Bir konuyla ilgili akıl karışıklığı var burada. E, V harfi çıkmış. E, V harfi var başlarken. E, bir muradınız var. Henüz olmamış olabilir bu muradınız. V, V harfleri var. E, çok şanslı bir döneme giriyorsunuz açıkçası. E, bir yorgunluktan çıkacaksınız. Bir başarısızlıktan başarılı bir döneme geçeceksiniz. E, ve e, bazı şeyleri boş verme enerjisinde olabilirsiniz. İçinizden bir şey yapmak gelmeyebilir. Elinizi uzatıp tutmak istemeyebilirsiniz. Olumsuzluklara kapılabilirsiniz açıkçası. E, bu V harfleri bunu gösteriyor. Ve bir de Y ve e, Y harfli birinden bir muradınız var. Y harfli biriyle tanışabilirsiniz. Bakın at çıkmış. Belki beyaz atlı prensiniz olabilir. Hayatınızda kimse Y harfli biri gelebilir diyorum burada. E, Y harfli biri de var e, aslında. Burada bakın bir Y harfi beyaz at var. Burada da bir Y harfi var ve tekrardan da bir at daha var ve üstünde birisi size doğru geliyor. Biriniz yalnızsınız, Y harfli biriyle tanışıp hayatınıza alabilirsiniz. Diğeriniz de sevgiliniz varsa isminde Y harfi geçen bu kişi hayatınıza geri dönebilir. İkinci Y bunu gösteriyor açıkçası ve bu kişiden bir telefon haberi var. Ondan sonra bir geliş görünüyor size ve sizde bu yüzden bir akıl karışıklığı olacak. İsminizde A harfi ve E harfi geçebilir diye görüyorum burada ben. A harfine de çok benziyor açıkçası ve e, biraz karışık bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Yani kararsızlık yaşayabilirsiniz. E, belki de siz hani istemediğiniz durumlara maruz kalabilirsiniz burada. Bakın yollarınız çıkmış burada. Bunu söyleyeyim. Gelecekte çok yollarınız var. Ee, belki bir iş nedeniyle gidip gelebilirsiniz. Bir romantik seyahatler, belki okuyanlarınız varsa okul nedeniyle seyahatler var. Bakın bir yoldan da bir kısmetiniz var e, diyebilirim. Bir kısmet geliyor açıkçası e, ve e, bir, bir yere de uçakla seyahat edebilirsiniz. Çok büyük bir şans, bir başarı elde edeceksiniz Mart ayında bu yollardan. Ve bakın dışarıya bir yolunuz var. Uçak var demiştim. Ee, dışarıya ya bir sizin yolunuz var ya da yurt dışından bir misafiriniz var. Üç Ayın üçlü zamanlarında, Mart'ın üçü olur, on üçü olur, bu zamanlarda çok güzel haberler alabilirsiniz, güçlenebilirsiniz. Bir kelebek çıkmış, dışarıdan gelecek bir haberle kısa süreli de olsa güzel bir mutluluk yaşayabilirsiniz, bir heyecan duyabilirsiniz ve bu mutluluğun tadını çıkaracaksınız. Çok heyecanlandırıcı şeyler olacak diye görüyorum. Bakın burada bir anahtarınız var, bir kapınız açılıyor açıkçası. Burada dua eden birisi var size. Dualar alıyorsunuz. Bir hemcinsinizle bir ortaklık yapma şansınız var bayanlar. Özellikle T harfi olanlar. T harfli birinden gelecek bir teklif var. Güzel bir teklif ve kılıçtan keskin bir şekilde işlerinizi yapabilirsiniz diye görüyorum burada. Bir kuğunuz çıkmış. Bu aşk hayatında güzel gelişmelerin olacağı. Bakın burada bir yüzük var. Hatta iki yüzük iç içe geçmiş. İsminizde N ve E harfi varsa ve S harfi, açıkçası böyle bir insandan evlilik teklifi alabilirsiniz. Evlilik teklifleri e, gelebilir size diyorum. Uzun süreli ilişkiniz varsa. Sevindirici haberler de peş peşine gelecek diyorum. Bir de tabağına bakalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi tabağımızda e, nasıl diyelim, bir deniz atımız var burada. E, dileğiniz denizden kuvvetli olacak. Bakın burada çıkmış zaten. E, denizden kuvvetli olacak. Burada bir balon var. Heyecanlı bir yolculuk yapabilirsiniz. Macera dolu değişik kişilerle tanışabilirsiniz. Yurt dışına gidebilirsiniz. İki kalbiniz birleşmiş. Belki de balayınızı yurt dışında geçirebilirsiniz. Çok fazla e, sevinç gözyaşı var. Bakın yurt dışında beklediğiniz bir sevdiğiniz varsa kavuşuma gözüküyor. Burada da bir kaplumbağa var gördüğünüz gibi. E, bu da bir ev, yeni bir yuva, dileklerinizin olması, e, güzel şeyler yaşama var e, burada. Ve burada bir tilki çıkmış. Kurnaz, uyanık, cin gibi bir insanla karşılaşabilirsiniz. Ya da siz e, böyle bir uyanıklık yapıp bir fırsatı yakalayabilirsiniz. Ve dileklerinizi elde edeceğiniz gözüküyor zaten burada. Bakın burada da bir kaplumbağa var. E, yıldız parlaması var. E, belki de bir aşk doğacak, yeni bir yuva e, diye görüyorum. E, ve ileride iki çocuğunuz da olabilir diye görüyorum yolun başında. Ve çok da güzel çıktı. Çok mutlu bir birlikteliğiniz olacak. Dileklerinize, isteklerinize kavuşuyorsunuz. Yollardan bereket geliyor. Kısa kısa yollar ama her birinden bir menfaat elde edeceksiniz Mart ayında. Çok güzel şeyler sizi bekliyor. Bakalım Hangi enerjidesiniz? Bakın dediğim gibi e, kaygılarınız var. E, kaygılanıyorsunuz, üzüntüleriniz, endişeleriniz var belki işle ilgili ya da okulla ilgili, hepsi yoluna giriyor. Yolculuklar var burada. Romantik yolculuklar yapabilirsiniz. Ayağınızı yerden kesecek duygusal anlamda yolculuk enerjisinde endişe ve kaygılar var sizde. İşte bu e, açıkçası bu durum e, sizi olumlu etkileyecek burada. Bakın ay tanrıçası var. Gizlenen duyguların ortaya çıkması var burada. Saklanılan sevginin, belki platonik aşkınız vardır. Artık size açılacak bu insan. Böyle diyorum. Bakalım e, ay başı ve sonu neler bekliyor sizi. Bunda böyle bir akıl alıyoruz. Bir tane de aşk mesajı çekiyoruz size. Mart ayı mesajınızı veriyoruz Koç burçları. Evet, bakalım. Hayalci kartı geldi. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar diyor kartınız. Gördüğünüz gibi beklenmedik fırsatlar geliyor. Açıkçası Mart ayının başlarında ve Mart ayının ortalarında ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir diyor. Hayatınızı değiştirmeye karar verebilirsiniz. Belki kararsızlığınız bundan olacak ama değiştireceksiniz. Çok güzel şeyler sizi bekliyor Mart ayında. Ee, bakın bir fırsat kaçırmış olarak girebilirsiniz Mart ayına. Hoşnutsuzluk ve sıkıntı olabilir içinizde eskiden kalma. Ama Mart ayının sonunda gözlerini fırsatlara aç. O fırsatlar tekrar size gelecek diyor. Peki ne yapmanız gerekiyormuş? Bir de ona bakalım. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor. Güvenilir ilişkiler geliyormuş. Yani mutlu bir aile hayatına sahip olacaksınız. Buna şükretmeniz, e, duygusal ve maddi ihtiyaçlarınızın karşılanacağı, güvenilir ilişkilerin geleceği ve bunları kabul etmeniz gerekiyormuş Mart ayında diyorum açıkçası size. E, ve mutluluklar diliyorum ben. E, ve aşk mesajınızı da alıyorum. Burada Mart ayında yapmanız gereken aşk adına empati kurmak. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile anlaş. Doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için hayırlı olan, bunu unutma diyor aşk mesajı size. Empati kur. Baş melek Ariel geldi. Uriel diye de geçebiliyor aslında. Ee, biz Ariel diye de e okuyoruz ama Uriel denebiliyor yani açıkçası. Ee, bakalım.
Urel diye de okunabilir aslında. Ee, güzel bir mesaj, empati kurmak. Ee, ben size mutluluklar diliyorum. Gerçekten kahve falınız sevinç gözyaşıyla açıldı ve dileklerinizin olacağını bilin. Çünkü ilk başta bir üzüntü bile yaşamış olsanız artık feraha çıkıyorsunuz. Ben size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum Koç burçları. Ee, sevgide kalın, aşkta kalın. Hoşça kalın.